Ölü virüslerden uyarıcı ayetler yaratan Rabbimiz. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran sensin. İnsanlığın vicdanında ölen hasletleri, güzellikleri yeniden dirilt. Yüreklerde yarattığın adalet, merhamet duygularına yeniden hayat ver.
Ey merhameti sonsuz olan Rabbimiz! Sana Eyüp Nebi'nin diliyle yakarıyoruz. Bu dert bizi buldu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Bizden rahmetini esirgeme.
Rabbimiz, bu dert dünyayı buldu, azabından, gazabından sana sığınıyoruz. Bize rahmetini inzal eyle. Bu imtihandan imanımızı kuvvetlendirerek çıkar bizi. Dünyanın muhacirlerine ensar olmaya devam edelim. İyilikte birbirimizle yarışalım. İman kardeşlerimizle birlikte yeryüzünde ezilenlerin umudu olmaya devam edelim.
Rabbimiz, sana Musa Nebi'nin diliyle yalvarıyoruz. Sana tevekkül ettik, sana dayandık, sana güvendik. Bizi zalimlerin elinde bir oyun, eğlence aracı olmaktan muhafaza eyle.
Rabbimiz, aramızdaki akılsızlar, alçaklar yüzünden bizi helak eyleme ve sadece zalimlere dokunmakla kalmayan bu fitneden koru bizi.
Ey hakim olan Rabbimiz! Bize vahyin hikmetini ver ki öfkemizi imanımızla kontrol edelim ve zor zamanlarda aldığımız kararlarda isabet edelim.
Ey aziz olan Rabbimiz! Bize izzet hazinelerinden ihsan et ki, sadece zalimleri kuşatmakla kalmayan bu genel azabın fitnelerine karşı umudumuzu ve imanımızı koruyalım.
Ey aziz olan Rabbimiz! Hakikati görmezden gelen, hesap gününü yok sayan kafirlere ezdirme bizi. Cennete aday olarak yarattığın insanlığı zalimler için bir fitne, oyun, eğlence aracı kılma.
Ey sözlü, sözsüz ve görüntülü ayetlerini nezir kılarak insanlığı sürekli uyaran Rabbimiz!
Kitaptaki ve kainattaki ayetlerle uyandır bizi. Uyarıcı ayetlerinle kalplerimizdeki hidayet hastalıklarını iyileştir ki, imanımızın sağladığı onurla yaşayalım. İslam'ın sağladığı izzetle imtihanlarımızdan başarılı çıkalım.
Ey hayrul makirin olan Rabbimiz! Aklını tuzak kurmak için kullanan hainlerin hilelerinden koru bizi. Kendi kurdukları tuzaklara düşür zalimleri ve yeryüzünde firavunlaşan kafirlere ezdirme bizi.
Musa Nebi'nin zulümden bunalan kalbine inşirahı indiren Rabbimiz, musibetlerin zorluklarına karşı bunalan kalplerimizi inşirahınla ferahlat. Bu gözle görülmez musibet karşısında işimizi kolaylaştır. Güç yetiremeyeceğimiz kadar ağır sorumluluklar taşıtma bize. Azabından, gazabından sana sığınıyoruz. Bizi affet, bizi bağışla, rahmetini indir üzerimize.
Her zorlukla beraber bir kolaylık yaratan Rabbimiz, bize gücümüzün yetmeyeceği sorumluluklar yükleme. Belimizi büken bu imtihandan kolaylıkla çıkabilmemiz için gaybi yardımlarını esirgeme bizden. Ey göklerin ve yerin ordularına sahip olan Rabbimiz! İnsanlık bu ağır sınavdan içindeki İslam olan takvasına hicret etsin ve iyilerle yeryüzünü kirleten zulümlere ve günahlara karşı büyük bir cihat başlatalım. Senin rızana uygun işler yapmaya devam edelim. Yeryüzünde sadece zulüm eken, sorumsuzluğu ahlak edinen sömürgecilerin helakinden başka bir şeylerini arttırma ya Rabbi. Ve mazlumlar için güvenli bir dünyayı yeniden bizim ellerimizle inşa eyle ya Rabbi. Amin.